Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde yedinci bölümün birinci dersini işlemeye çalışacağız. Ve bu bölümün içerisinde neler anlatmamız gerektiğini kısaca başlıklar halinde incelemeye çalışacağız. Ve genel olarak bu bölümümüzün içerisinde S Q L Design Pattern'lar hakkında bazı bilgiler elde edeceğiz. Ve burada anlatacağımız tasarım desenleri yine önceki derslerde kullandığımız tasarım desenleri olacaktır. Ve bu sayede arkadaşlar bir ve altıncı bölüme kadar geçilen tüm derslerin bir genel tekrarını yapmış olacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden dersimizin içeriğine bir göz atalım. Evet arkadaşlar, eğitim durumumuza göz atacak olur isek bu dersimiz ile birlikte yedinci bölüme geçiş yaptık. birinci bölümden altıncı bölüme kadar S Q L sorguları ile ilgili olan bazı genel bilgileri elde ettik. Ve bu bölümün içerisinde de anlattığımız bilgilerin ne şekilde ifade edildiğini bazı tasarım desenleri ile birlikte öğrenmeye çalışacağız. Ve bu sayede işlemiş olduğumuz derslerdeki bazı tasarım desenlerini tekrarlamış olacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden dersimizin içeriğine bir bakalım. Birinci ve altıncı bölümde öğrendiklerimize uygun olan bazı tasarım desenlerini incelemeye çalışacağız. Ve bu tasarım desenleri yine derslerde anlatmış olduğumuz örneklerden olacaktır. Ve bu sayede genel bir tekrar yaptığımızı da söyleyebiliriz. Tasarım desenlerini tekrar arkadaşlar ele alacağız ve bunları tekrar farklı örnekler ile birlikte kodlamaya çalışacağız. Ve bu sayede konu tekrarı da yapmış olacağız. Ve yeni tasarım desenlerini de arkadaşlar kısmen anlatmaya çalışacağız. Ancak genel konumuzun içerisinde bir ve altıncı bölüm arasında işlemiş olduğumuz konulardan kaynaklanan bazı tasarım desenlerini anlatmaya çalışacağız. Ve burada anlatmış olduğumuz tasarım desenlerini tekrar bu dersimizin içerisinde incelemeye çalışacağız. Gerçekten de bu bölümü izlemenizi öneririz arkadaşlar. Çünkü birinci ve altıncı bölüme kadar geçmiş olan tüm videoların genel ve kısa bir özetinin olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu sayede kısa ve öz halde konulara ait olan tasarım desenlerini öğrenebilirsiniz. Ve bu da bize arkadaşlar artı bir avantaj sağlayacaktır. Ve bu şekilde kısa bir giriş yapmamızın ardından bir sonraki dersimizin içerisinde inner join ile iki tablodan veri alabilmek için bazı tasarım desenlerini incelemeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.